Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Bugün Twitter'a birazcık baktıysanız malınıza sahip çıkın cümlesini mutlaka görmüşsünüzdür. Malınıza sahip çıkın. Bir zihniyetin özeti adeta. İstanbul'da bir metro açılışı, bir şey yapılıyor, kurdela kesiliyor. Erdoğan uzaktan bağlanıyor ve diyor ki Murat Kurum'a ve orada bulunan diğer bakanlara malınıza sahip çıkın diyor. Mal, mal kimin malı? Yani düşünün, halkın vergileriyle maaş alıyorlar. Neden alıyorlar bu maaşı? Halka hizmet etmek için alıyorlar. Yani memurluk yapıyorlar baktığınız zaman. Ve bu görevlerini yaparken babalarının parasını harcamıyorlar. Yine milletin parasını harcıyorlar. Milletin parasıyla millete artistik yapmayı da ihmal etmiyorlar. Yani olur da görevlerini yaparlarsa, olur da bir yerde bir hizmet olursa, bir şey ortaya çıkarsa bunu da büyük bir lütufmuş gibi milletin başına kakıyorlar. Hatta öyle bir şey ki siyasi rakipleri hizmet edemesin, siyasi rakipleri yatırım yapamasın diye onlara türlü türlü engeller çıkarıyorlar. Hatta öyle bir durum var ki işte buradaki metroyu Ulaştırma Bakanlığı yapmıştır. Onu göstermek için başka logolar kullanıyorlar, başka semboller kullanıyorlar. Ve diyor ki Erdoğan Murat Kurum'a malınıza sahip çıkın diyor. Mal milletin malı. Mal devletin malı. Siz de o devletin bütçesinden maaş alan şahıslar olarak geçicisiniz, fanisiniz, o koltuklardan ineceksiniz. Ama şu anda psikolojik olarak devletin sahibi olarak görüyorlar kendilerini. Şu anda psikolojik olarak öyle bir ikna etmiş durumdalar ki kendilerini, kendilerinin devlet olduğuna öyle bir ikna etmiş durumdalar ki o yüzden yaptıkları her şeyi sanki bir lütuf olarak yapmışlar gibi, sanki büyük fedakarlıkla, pardon da bütün ihalelerden nasıl paylar aldığınızı bütün dünya alem biliyor. Memlekette hukuk bırakmadınız, adalet bırakmadınız. O yüzden kimse size dokunamıyor ama nasıl hırsızlar olduğunuzu, nasıl yolsuzlar olduğunuzu, ne büyük paralar götürdüğünüzü, kimlerin önüne yattığınızı, kimlere ne ihaleleri peşkeş çektiğinizi dünya alem biliyor. Bunu en iyi de kendileri biliyor. Ama gördüğünüz gibi mal onların malı, mallarına sahip çıkıyorlar. Herkes kendi malına sahip çıksın. Ortalık mal kaynıyor. Ve Kanal İstanbul inatlarından da vazgeçmiş değiller. Murat Kurum gündemimizde yok öyle bir şey diyor. Seçimden hemen önce kendince böyle bir piyasa yapmaya çalışıyor. Sanki çevreyi koruyacak, İstanbul'u depreme hazırlayacak beyimiz. Önceki yirmi beş yılda yapamamışlar. Olmamış, kısmet olmamış ama şimdi kesin hazırlayacağız diyor. Ama bu arada Kanal İstanbul için bir haftada on milyar liralık ihale yapılıyor. Ve bu ihaleler Kanal İstanbul güzergahında en kıymetli yerlerden birilerine dağıtılıyor sevgili izleyenler. Bu kadar kendilerinden eminler. Bakın mahkeme kararları var. Mahkeme kararları çıkıyor. Ekrem İmamoğlu açıkladı. Hepimiz gördük. Mahkeme diyor ki hayır, Kanal İstanbul'u yapamazsınız diyor. Uzmanlar çıkıp diyorlar ki bu büyük bir cinayettir. Ya bakın bir deprem oldu.
on şehrimiz yerle bir oldu. O depremin aynısı aynı şiddette İstanbul'da olsaydı İstanbul'un ne hale gelebileceğini hayal edebiliyor musunuz? Nasıl bir kabusa uyanacağımızı? Ve inatla, ısrarla Kanal İstanbul'u yapmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ve bunu yaparken doğal olarak anayasayı da çiğniyorlar, kanunları da çiğniyorlar. Mahkeme karar vermiş. Kimin umrunda? Evet, ihaleler devam ediyor sevgili izleyenler. İstanbul'a, Türkiye'ye bu kötülüğü yapma konusunda son derece kararlı görünüyorlar. Yapıp yapamayacaklarına da İstanbullular karar verecek. Evet, yerel seçimin böyle bir anlamı var. Yavuz hırsız ev sahibini bastırırmış diye harika bir atasözümüz var sevgili izleyenler. Peki bu hırsızı Yavuz hale getiren şey nedir? Hırsızlık yaparken yakalanınca cezası verilemiyorsa, yaptığı hırsızlığın cezasını çekmiyorsa hırsız yavuzlaşıyor, yüzsüzleşiyor, rahatlıyor, vidaları iyice gevşetiyor, yalama yapıyor ve dönüp bir de size hırsızlığın ne kadar kötü olduğu konusunda vaazlar verebiliyor, mesajlar verebiliyor. Evet. Erdoğan deste deste para sayıyorlar, kimse izah edemiyor diyor. Evet, zaten orada önemli olan şey kimse izah edemiyor. Onlar izah edebildiler sevgili izleyenler. İmam Hatip parası dediler. Ümmetin parası dediler. O paraları oraya polis koydu dediler. O paralar Hakan Şükür'ün paralarıymış dediler. Sonra Hakan Şükür'ün olduğu iddia edilen o paraları Reza Zarrab'a filan iade ettiler faiziyle, hatırlıyorsanız. Valizlerle paralar götürüldü. Milyarlardan bahsediyoruz sevgili izleyenler. Ve o tarihten sonra hırsızlar öyle bir yavuzlaştılar, öyle bir yüzsüzleştiler, öyle bir rahatladılar ki gördüğünüz gibi. Ha bu arada Erdoğan'ın o gönderme yaptığı para sayma görüntüleri falan C H P'de kusura bakmayacak, muhalefette kusura bakmayacak. Dünya tarihinin belki de en büyük yolsuzluklarından birisi ortaya çıktığında sergiledikleri performansla bugün bu lafları duymayı hak ettiler. Turgut Altınok mal varlığını açıklamıştı. Mal varlığı derken yanlış anlaşılmasın. Emanetçiliğini yaptı. Yoksa mal, mülk, her şey Allah'ın. Turgut Altınok büyük bir fedakarlık yapıyor ve yüzlerce daireyi emanetçi olarak gözü gibi bakıyor dairelere. Bak biz yapamayız öyle. Bize üç tane daire verseler ne yapacağımızı şaşırırız, sapıtırız. Günaha batarız, harama saplanırız. Ama Turgut Altınok bak o kadar malı mülkü var. Ankara'nın neredeyse tamamı onunmuş. Ama adam sapıtmıyor. Bakın gördüğünüz gibi son derece düzgün, dürüst bir politikacı olarak hayatını sürdürüyor. Ama o kadar da değilmiş sevgili izleyenler. Gözümüze çok da sokmak istememiş. Daha da fazla malı mülkü varmış ve Antalya'da altı yüz dairesi olduğuna dair bir iddia var. Dairenin listesini falan yayınladılar sevgili izleyenler. Özgür Özel'den Gökhan Zan yorumu. Şaşırmadım, Erkan Baş'a doğru aday olmayacağını dostane söyledim demiş. Evet, kendisinin hiç payı yok Özgür Bey'in, sağ olsun. Hatay'daki bu durumla alakalı kendisinin hiç payı yok. Evet, kendisi Lütfü Savaş gibi son derece düzgün bir ismi aday gösterdi. O, o yüzden böyle rahat konuşuyor, değil mi?
Sevgili izleyenler, C H P sadece Hatay'da bakın, sadece Hatay'da. Yani Hatay'ın durumu özel. Hatay yıkılmış bir şehir. Burada ilkeli davranacağız. Gerekirse kaybetmeyi göze alacağız ama Hatay'ı yeniden ayağa kaldıracak. Bu konularda hiçbir şekilde leke bulaşmamış, bu konularda hiçbir şekilde üzerinde bir gölge bulunmayan bir ismi aday gösteriyoruz. Liyakatli bir ismi aday gösteriyoruz. Hataylılar gönül rahatlığı içinde gelsinler, oy versinler diyecekleri bir adayı göstermeyip, Lütfü Savaş'ın şantajlarına boyun eğip, eğer ben aday göstermezseniz bağımsız aday olurum demesi sonrasında Lütfü Savaş gibi bir karakteri aday gösterdiler ve bugün Gökhan Zan hakkında ortaya atılan iddialar, TİP'in Gökhan Zan'ı aday göstermesi. Bakın o ses kayıtları doğru mu değil mi? Gökhan Zan hala çok net bir şekilde reddediyor. Bu kumpas diyor, montaj diyor, reddediyor, savcılığa gitti. Ben bu ses kayıtlarının montaj olmasını canı gönülden istiyorum. Çünkü ya kim kaldı elde avuçta zaten. Ama Özgür Bey, <laughs> Sayın Özgür Özel, oturun, elinize bir ayna alın, bir kendinize bakın. Bir Hatay'da gösterdiğiniz adayın tipine bakın. Ondan sonra çıkın başka partileri eleştirin lütfen. Siz Hatay'ı buna mecbur ettiniz. Hatay'ı bu durumlara düşürdünüz yani. Ve birazcık hatayı kendinizde aramanız gerekiyor bence. Murat Kurum emeklilerden oy istemiş ve demiş ki C H P yerel seçimi alsa, diyelim ki aldı faraza, emekli maaşı mı artacak sanki demiş. Yani bu fakirliğe alışkınsınız siz demiş ya. Bu yokluğa, bu açlığa sizi biz alıştırdık. Az daha sabredin, bahar gelecek demiş yani. Hani bir yandan da diyor ki yerel seçim diyor ekonomiyle bir alakası yok. Ekonomik göstergelerin yerel seçimle bir alakası yok. Yani ekonomiyi batırdıklarını kabul ediyor ama diyor onlara çok takılmayın diyor. Yerel seçim bu diyor. Onu ayrı değerlendirmek gerekiyor diyor. Emeklilere söylüyor bunu. Evet, açlık sınırının altında maaş verdiği emeklilere böyle sesleniyor. Niye? Ekonomi kötü mü ki? Erdoğan bunun tam zıttını söyledi bugün mesela. Ekonomik göstergeler gayet iyi, söylenenler palavra dedi Erdoğan. Evet, aynen bunu söyledi sevgili izleyenler. Bugün de hayat pahalılığıyla ve onun bir sonucu olarak sabit gelirli insanlarımızın refah kaybıyla sınanıyoruz. Allah'ın izniyle bunların da üstesinden geleceğiz. Esasen genel ekonomik göstergelerimiz gayet iyi demiş. Ekonomik göstergeler gayet iyi de sizde onu görecek göz yok demek istiyor. TÜİK açıklıyor, ekonomimiz uçuyor, şahlanıyoruz ama hissedemiyorsunuz diyor. Ama kendileri hissediyorlar ekonomik göstergelerin gayet iyi olduğunu ve sınanıyoruz diyor. Bu bir imtihan diyor. Sabır diyor ya, sabır diyor yani. Sabredersek diyor bugünler geçecek diyor ama ekonomik göstergeler çok iyiymiş. Çünkü dünyanın tamamında enflasyon çok yüksekmiş. O yüzden Türkiye'de bundan etkileniyormuş sevgili izleyenler. Dünyanın geri kalanında gıda enflasyonu düşüyor. Gıda fiyatları düşüyor. Türkiye hariç. Türkiye'de gıda fiyatları Yani resmi açıklamalara göre yüzde yetmiş artarken dünyada düşüyor, ucuzluyor. Ve Arda Turan. Bence Arda Turan bir Türkiye hikayesidir sevgili izleyenler. Arda Turan'ın hikayesiyle Türkiye'nin hikayesi birbirine o kadar çok benziyor ki sevgili izleyenler. Bakın Arda Turan Galatasaray'ın parlak çocuğuydu, altın çocuğuydu. Atletico Madrid'e gitti. Oradan Barcelona'ya transfer oldu. Dünyanın en büyük kulüplerinden birisine gitti. Messi ile beraber oynuyordu. Neymar'la beraber oynuyordu. Harika bir kariyer. Harika bir nokta. Ama ondan sonra öyle bir düştü. Öyle bir düştü ki aman Allah'ım. Bir de İspanya'da oynadığı dönemde vergi kaçırmış. Mali suçlara bulaşmış. Bu yüzden bir yıl hapis cezasına çarptırılmış ve kalan borcunu altı taksitle ödeyecekmiş. Hapis cezası iki yıl boyunca herhangi bir suç işlememesi şartıyla ertelenmiş. Bu arada aynı Arda Turan Türkiye'ye geldikten sonra biliyorsunuz son dönemde Fatih Terim fonu çerçevesinde yine dolandırıldı sevgili izleyenler. Peki Türkiye ile hikayesinin benzerliği ne? Türkiye'de bundan on yıl önce, on beş yıl önce Avrupa Birliği'ne girecekti. Kopenhag kriterleri, değil mi? Demokratikleşme adımları, açılımlar, çözüm süreçleri, barış, kardeşlik, dostluk falan derken döndüler, dolaştırdılar. Aynen Arda Turan'ın kariyerinin dip yapması gibi Türkiye'yi aldılar, götürdüler, Orta Doğu bataklığına sapladılar maalesef. Trump'ın damadından Gazze açıklaması. Arazi çok değerli, Filistinliler bölgeden temizlenmeli. Kullanılan kelimelere lütfen dikkat edin sevgili izleyenler. Temizlenmek, temizlemek, kökünü kurutmak. Bu kelimeleri Türkiye'de İçişleri Bakanı falan da çok normal şeylermiş gibi söylüyor. Neden peki temizlenmeli Filistinliler? Çünkü arazi çok değerliymiş sevgili izleyenler. Orada denize nazır yerler varmış Gazze'de. Çok kıymetli yerlermiş. Evet, gördüğünüz gibi soykırımcı kafa ne kadar özgüven sahibi. Evet, soykırım lafları ediyorlar. Necef çölüne sürülmeli diyor oradaki Filistinliler, Gazze'liler. otuz bir binden fazla insan ölmüş, öldürülmeye devam ediyorlar ve Amerikan başkanlığının en güçlü adaylarından birisi olan iki aday var, al birini vur ötekine Trump. Trump'ın damadı çıkıp soykırım lafları ediyor. Edebiliyor. Yazabileceğiniz herhangi bir küfürsüz yorum varsa bu konuyla alakalı yorumlarda buluşalım. Çünkü ben beceremedim yani, olmuyor. Ve iki bin yirmi dört Dünya Mutluluk Endeksi açıklanmış. Mutluluk raporu açıklanmış sevgili izleyenler. Finlandiya üst üste şampiyonluklara devam ediyor. Dünyanın en mutlu ülkesi oluyor. Finlandiya'yı Danimarka, sonra da İzlanda, İsveç, İsrail beşinci sırada. Çok enteresan değil mi? İsrail beşinci sırada, dünyanın en mutlu ülkelerinden birisi olarak görünüyor. Türkiye doksan sekizinci sırada sevgili izleyenler. Mutsuzluk var mı? Var. Maalesef ülkemiz mutsuz bir ülke. Özellikle gençler son derece mutsuz bu raporda. Olabilir, insanlar, toplumlar dönem dönem mutsuz olabilirler. Mutsuzluklar yaşayabiliriz, üzülebiliriz. Bunlar normal. Asıl anormal olan şey ne biliyor musunuz? Bizim mutsuzluktan daha koyu bir umutsuzluğumuz var. Güzel günler görme, baharın gelmesi, şartların düzelmesi, daha iyi şartlarda yaşama gibi umudu tükenmiş durumda insanların. O umut tükendikten sonra bu mutsuzluk kalıcı hale geliyor. Maalesef.